Merhaba. Uzun zamandır kilo problemi yaşıyorsanız, sürekli kilo alıp kilo veriyorsanız ve bu kısır döngüde kendinizi çok yorgun, yıpranmış hissediyorsanız, bu çalışmalar sayesinde kendi kendinizi dönüştürebilir ve kilo verme konusunda kalıcı bir şekilde çözüme ulaşabilirsiniz. Bu meditasyon için konforlu bir şekilde oturuyoruz. Sırtımızın mutlaka dik olmasına önem verelim. Dilerseniz bağdaş kurabilirsiniz ve mutlaka ellerimiz dizlerimizin üzerinde ve yukarıya doğru açık halde dursun. Ve evrendeki şifa enerjisine bağlanmayı niyet ediyoruz ve ilk nefeste gözlerimizi yavaşça kapatıyoruz verirken ve sadece nefesine odaklanıyorsun. Ellerin dizlerinin üzerinde. Dilersen başını biraz öne düşür. Nefesini burnundan alıp ver. Özellikle karnından nefes almaya çalış. Karın nefesi daha kolay trans sağlayacaktır. Şimdi gözlerinin kapalı olduğunu fark ediyorsun. Derin nefes alıyor ve verirken başından ayak ucuna doğru yavaşça gevşediğini hissediyorsun. Sanki rahatlama dalgası tüm vücuduna yayılmaya başladı ve iyice gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ne kadar gevşersen bilinçaltın seni oturduğun sandalyede güvende tutacaktır ya da koltukta. Bilinçaltın her zaman koruyucu bir yapıdır. Bu nedenle sen sadece rahatlamaya odaklan. Derin bir nefes al ve nefesini verirken biraz daha gevşe. Şimdi gerçekten güzel bir gevşeklik ve rahatlama hissi yaratmak için göz kapaklarına odaklan. Gözlerin kapalıyken göz kapaklarının etrafında oluşan rahatlamayı hisset. O rahatlama koruduğun sürece gözlerin açılamaz. Bu nedenle rahatlığını koruyorsun ve sanki gözlerini açmak istiyorsun da açamıyormuş gibi yapıyorsun. Böyle yaptığın zaman oradaki rahatlama hissi artacaktır. Şimdi o rahatlamayı tüm bedenine dalga dalga yayıyorsun.
Dalga dalga tüm bedenine yayıldığını kabul ediyorsun. Bedenin hiç olmadığın kadar dingin ve rahat. Şimdi bir kez daha göz kapaklarına odaklan. İyice gevşesinler, izin ver. Açmak istiyormuşsun da açamıyormuşsun gibi yap lütfen. Yine o rahatlama dalgasını tüm bedenine gönder ve iyice gevşe ve rahatla. Ve kendi kendine bedenini rahatlatmak sana güven duygusu oluşturuyor. Ve kontrol sende. Ve bu güzel rahatlama hissi seni daha derin ve daha da derin bir transa yönlendiriyor. Bilinçaltı tekrarı sever. Bu nedenle bir kez daha bunu yapalım. Gözlerinin etrafını hisset ve daha da gevşe ve rahatla. Yine açmak istiyormuşsun gibi yap ama açamıyormuşsun gibi davran ve daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun kendine önem vermek, kendine zaman ayırmak. Yine o oluşan gevşekliği ve rahatlamayı tüm vücuduna yayıyormuş gibi yap ve daha da derinleş, gevşe ve rahatla. Şimdi ben birden üçe doğru sayarken benim her saydığımda bir öncekinden daha derin ve daha da rahatlamış oluyorsun. Bir, verdiğin her nefeste daha da derin bir rahatlamaya bırakıyorsun kendini. Ve sadece benim sesime odaklanıyor ve diğer sesleri çok uzaklara gönderiyorsun. Elbette benim dışımdaki sesleri duyabilirsin. Ama o sesler seni ilgilendirmiyor. Sadece benim sesimle derinleşmeye devam ediyorsun. İki. Bu rahatlamayı saçından ayak uçlarına doğru yayıldığını hisset. Belki kolların ağırlaştı bile. Avuç içinin yandığını fark ediyorsun. Vücudun, başın biraz daha öne düştü sanki. Yine oturduğun yerde pozisyonunu koruyorsun. Şimdi dıştan içe doğru daha da rahatla lütfen. Ve üç, gözlerini kapattığında şu ana kadar geçen sürede ne kadar gevşediğini ve rahatladığını fark ediyorsun. Ve bunu fark ettikçe daha fazla rahatlıyor ve gevşiyorsun.
Şimdi daha derin bir transa geçmek için basit bir çalışma yapıyoruz. Birazdan ben gözlerini aç dediğim zaman gözlerini açıyorsun. Ben kapat dediğim zaman kapatıyorsun ve daha da derinleşiyorsun. Bunu her yaptığında bir öncekinden kat ve kat derin ve rahatlamış oluyorsun. Evet, şimdi başlıyoruz. Hafifçe gözlerini aç. Kapat ve daha da gevşe. Kademe kademe daha derine gittiğini hissediyorsun. Bir kez daha gözlerini aç, kapat ve daha da derin bir rahatlama seni sarmalıyor. Ve yirmi saniye bekle. Gözlerine ve göz kapaklarına yoğunlaş. Bedenini dinle. Ne söylüyor sana bak bakalım. Ve bir kez daha gözlerini aç, kapat. Ve şimdi kendini derinliğin içine bırak. Şu ana kadar tüm vücudun rahatladı. Şimdi vücudunu saçından ayaklarına doğru kontrol et. Özellikle kendini rahatsız hissettiğin sert bir yerin varsa, gevşememiş bir yer varsa fark et ve oraya sevgi dalganı gönder, gevşe ve rahatla. Ve bedenimiz artık gevşedi ve rahatladı. Şimdi zihinsel rahatlamaya geçiyoruz. Bunun için bazı renkler söyleyeceğim. Her renk zihninde bir çağrışım yapacak. Ne gelirse bir anı, bir görüntü veya manzara, düşünce, obje, onu zihninin ekranında seyrediyorsun. Bu sırada zihinsel olarak gevşemeye devam ediyorsun. Şimdi mavi rengi düşün, maviyi hayal et. O sonsuzluğu hayal et. Maviyle ilgili görüntünün zihninde akmasına izin ver. Hisset onun tüm güzelliğini. Şimdi yeşil. Yeşili düşün. Yeşili hayal et. Ve sessizlik anında yeşille ilgili görüntülerin zihninden akmasına izin ver. Ve daha da gevşe ve rahatla.
Hisset. Yeni rengimiz sarı. Şimdi sarıyı düşün ve sarı ile ilgili çağrışımlar zihninden akarken gevşemeye devam et. Hisset ve yaşa sarıyı. Peki ya kırmızı? Şimdi kırmızı ile ilgili bir görüntü zihninde canlanmaya başlasın. Veya bir resim. Daha fazla rahatla ve daha fazla bu rengin sana ne hissettirdiğini yaşa. Ve son rengimiz beyaz. Şimdi de beyaza odaklan. Zihnin beyazla ilgili çağrışımlar yaparken sanki zihnin bembeyaz olmaya başlıyor ve sen de beyazla birlikte rahatlamaya devam ediyorsun. Şimdi ben ondan bire doğru sayarken her saydığımda daha da derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyorsun. Bir merdivenin başındaymışsın gibi hayal edebilirsin. Ben her sayı saydığımda merdivenden bir adım aşağıya iniyorsun ve bir kademe daha gevşiyor ve rahatlıyorsun. On, dokuz, her basamakta daha da derinleş, gevşe ve rahatla. Sekiz, daha da derinleşiyorsun. Yedi, bedensel olarak rahatladın. Altı, zihnin bu güzel molada. Beş, her basamakta daha derin, daha da derinleşiyorsun. Üç, hissediyorsun artık. Derin bir rahatlama hissindesin. İki Ve bir. Şu andan itibaren bilinçaltın her türlü telkini alabilir hale geldi. Bu çalışmayı her yaptığında, bu telkinleri her dinlediğinde, her trans çalışmasında daha hızlı ve daha derin transa gireceksin. Şimdi artık zihninin bu derinliğinde, bu trans durumundayken verdiğim telkinlere odaklanmanı istiyorum. Bugün çok önemli bir başlangıç yapıyorsun. Belki de yaşamını kalıcı olarak değiştirecek bir adım atıyorsun. Özellikle de bedenindeki fazlalıklardan kurtulmak için ilk adımları atıyorsun. Bilinçaltın şu andan itibaren benim verdiğim telkinleri eleştirmeden, yargılamadan otomatik olarak kabul ediyor. Derin bir nefes al. Nefesini verirken daha da derin ve daha da gevşemiş ol. Her şey bir ilk adımla başlar. Ne kadar uzak hedef olsa da, ne kadar zor bir yolculuk olsa da ya da kolay bir yolculuk olsa da ilk adımları atmadan, yola çıkılmadan hedefe varılmaz. Biz de beraber bugün ilk adımları atıyoruz. İlk adım olarak da kendi bedenine odaklanmaya alışkanlık haline getiriyorsun. Herhangi bir şekilde yemek yeme ihtiyacı hissettiğinde, atıştırma ihtiyacı hissettiğinde ya da sıvı içme ihtiyacı hissettiğinde dikkat et. Hep hissettiğinde diyorum, düşündüğünde ya da hissettiğinde. Ama sadece düşünüyor olsan da bedenine odaklandığında bu düşünceni ve eylemi arzunu tetikleyen bir his bulacaksın. Bunu yapmak için de önce fark ediyorsun. O anda bir şeyler yeme kararı verildiğini fark ediyorsun. Bir şeyler yeme kararı veren bilinçaltın artık şu anda bu telkinleri aldığı için sana bu yeme kararını fark ettiriyor. Fark etmeyle beraber yapman gereken işi hatırlıyorsun. Sadece altmış saniye, yani bir dakika gözlerini kapatacaksın. Bedenine odaklanacaksın ve nerende ne hissettiğini fark edeceksin. Zihnine kaydedeceksin ne hissettiğini. altmış saniyenin sonunda bedenim şurasında şunu hissediyor ifadesini söylemeni istiyorum ve bunu kaydet, yaz, not al.
Hissettiğim bu hissin yemek yemeyle bir ilgisi vardır ya da yoktur. Hiçbir şekilde buna bile kafa yormuyorsun. Burada yemek yeme kararı senin bedenine odaklanman için tetik görevi görüyor. Bunu yemek yemeyi engelleyen bir çalışma olarak algılama. Yemek yeme arzusu neremde ne hissediyorum çalışması için bir hatırlatıcı görevi üstlenmiş oluyor. Çünkü gün içinde en çok yaptığımız işlerden biri olur olmaz bir şeyler atıştırmaktır. O nedenle bu kararı, yani bir şeyler atıştırma arzusunu bedenimizdeki hislere odaklanmak için bir hatırlatıcı olarak kullanıyoruz. Bunu yapmakta hiçbir sakınca yok. Hiçbir şekilde bilinçaltına önceden yerleşmiş olan bir telkine karşı karşıya gelmiyoruz. Sadece altmış saniye bedenine odaklanacaksın. İstersen daha fazla sürede odaklanabilirsin. Ama fazlasına gerek yok. Çünkü bir şey çok zaman almaya başladıkça seni sıkabilir. altmış saniye bedenine odaklan. Hissi hisset. Ne hissettiğini tespit et. Sonra yine de canın bir şeyler yemek istiyorsa yersin ya da atıştırırsın. Bu hisleri fark etme işlemini, yemek yeme eylemini fark et. Yeme eylemine karşı bir durdurucu olarak kullanmıyoruz. Sadece hislerimizi hissediyoruz. O kadar. Ve bunu yaptıkça ve yaptıkça hislerini daha kolay fark etmeye başlayacaksın. Hissetmekte zorlandığın hisleri daha kolay hissedeceksin. Bedeninin değişik yerlerinde yeni hisler fark edeceksin. Yeni hisler keşfetmek senin için eğlenceli hale gelmeye başlayacak. Demek ki ilk yapman gereken şey, bir şey yeme kararı geldiğinde gözlerini kapatıp altmış saniye süreyle bedenine odaklanmak. Yapman gereken ikinci şey mideni on iki saat süreyle boş tutmak. Akşam yedi ile sabah yedi arasında mideni boş tutuyorsun. Basit sıvılar dışında midene bir şey göndermiyorsun. Son lokmayı en geç akşam yedide yiyorsun. Ve son lokma saatinden itibaren mideni on iki saat boş tutuyorsun. Bunu kendine bir hedef olarak koyuyorsun. Şimdi bu iki telkini sürekli kendine vermek için kendine telkin verme alışkanlığını oluşturacaksın. Kendine vermen gereken sadece iki telkinin var. Bir şey yemeyi düşündüğümde bedenimdeki hislere odaklanıyorum.
Akşam yedi ile sabah yedi arasında midemi boş tutuyorum. Hadi benimle beraber yüksek sesle tekrarla. Bir şey yemeyi düşündüğümde bedenimdeki hislere odaklanıyorum. Akşam yedi ile sabah yedi arasında midemi boş tutuyorum. Öncelikle bu iki telkini gözünün gördüğü yerlere bir kağıda yazıp as. Ayrıca günde en az bir kez, tercihen üç kez her iki telkini mümkünse sesli, mümkün değilse de içinden en az on kere tekrar et. İçinden söylesen de en az on tanesini sesli söyle. Zihnini sürekli bu iki telkinle doldurmanı istiyorum. Bilincin kritikal faktörünü bu iki telkinle yorarak bilinçaltına yedirir hale getirmiş olacaksın. Şimdi derin nefes al. Nefesini verirken tekrar bedenindeki hisleri fark et. Bu iki telkin için gerekli çalışmaları yapma sözünü şimdi kendine veriyorsun. Bu amaçla sağ elini kalbine koy. İçinden tüm samimiyetinle kendine bu iki telkinin bilinçaltına yerleşmesi için gereken çalışmaları yapma sözünü ver. Şimdi tekrar rahatlamana odaklan. Ben beşten bire doğru sayarken yavaş yavaş bedenindeki rahatlamayı kaldırmaya başla. Beş, yavaş yavaş hareketleniyorsun. Başını sağa sola oynat. Omzunu önce öne ve sonra arkaya doğru oynat. Sanki uykudan uyanıyormuş gibi kollarını bacaklarını hareket ettirebilirsin. Dört. Gittikçe daha da canlan, daha da hareketlen. Üç. Derin nefes al ve ver. Vücudun iyice canlansın. Serotonin salgılıyorsun. Ve için umutla, güvenle dolu. Ellerini yavaşça açıp kapat. İki. Şimdi gözlerini birkaç kere açıp kapat lütfen. Ve bir. Şimdi gözlerini tamamen aç. Ve tekrar bilinçli haline döndün, bedenine döndün.
Ve lütfen bu telkini mutlaka yirmi bir gün boyunca dinlemeni istiyorum ve kendine söz vermeni istiyorum. Bir şeyi yemeyi düşündüğünde bedenindeki hislere odaklanmanı istiyorum. Sadece altmış saniye bedenine odaklan. Fark et nerende ne hissettiğini ve lütfen akşam yedi ile sabah yedi arasında mideni boş tut. Güzel haberlerini bekliyorum. Sevgiyle kal.